Herkese merhabalar, ben Ersin Başar. Bu eğitim videomda sizlere Instagram profilimize iletişime geç butonunu nasıl koyabiliriz bunu göstereceğim. Instagram hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta bulunan seçenekler kısmını bir kere tıklıyoruz. Buradan aşağı doğru inerek işletme profiline geç butonu bulup tıklıyoruz. Burada söylemem gereken bir şey var. Bu işlem sadece buton eklemekle kalmıyor, aynı zamanda sizin istatistiklerinizi de göstermeye yardımcı oluyor. O yüzden bunun için bir Facebook sayfasına da ihtiyacımız var aynı zamanda. Herhangi bir Facebook sayfası olabilir, herhangi bir isimle açılmış olabilir, önemli değil. Ama istatistikleri ve o butonu ekleyebilmemiz için bir Facebook sayfasına ihtiyacımız var. Şimdi tekrar buradan devam diyorum. Ersin Başar olarak devam et. Evet. Bir Facebook sayfası açılacak ve buradan giriş yapmamı isteyecek. Burada Facebook hesabıma giriş yapıyorum. Facebook hesabıma giriş yaptıktan sonra bana ait olan bütün sayfalar önüme geliyor. Buradan bir tane sayfayı seçiyorum ve ileri diyorum. Ve son adıma geçiyorum. Bu bölümde belirteceğimiz bilgiler iletişime geç butonu tıklandığı zaman gösterecek olan bilgiler. Buraya bir e-posta adresi yazıyorum. Buraya telefon numaranızı yazabilirsiniz. Aynı zamanda adresinizi de yazabilirsiniz. Ben bunları geçiyorum şimdilik. Bitti kısmını tıklıyorum. Gördüğünüz gibi iletişime geç butonu artık aktif. Bunu tıklayarak belirlediğimiz bilgiler neyse onlar burada çıkıyor. Gerek müşterilerimiz gerek iletişim kurmak istediğimiz kişiler buradan bize kolaylıkla iletişim kurabiliyorlar. Aynı zamanda şöyle bir ikon geliyor. Buradan da yine Instagram istatistiklerinizi öğrenebiliyorsunuz. Belli başlı bu şekilde belli e, Instagram istatistiklerini de bize veriyor. Bu dersimiz bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda işinize yaradıysa videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.